Türkiye'de sağlık turizmindeki popüler şehirleri konuşacağız sizinle.
Evet.
İstanbul'la ilgili öncelikle söylemek istediğiniz,
Çok kirli bir pazar. Bursa'nın da potansiyelinin gerçekten farkında değiller. Sabiha Gökçen'den 45 dakikada gidebildiğim bir yerden bahsediyorsun.
Balıkesir'den de yaklaşık bir 4 markayla görüştüm. Böyle bir dip dalgasıyla ortaya çıkacaklar gibi de hissediyorum. Biraz daha Tekirdağ bölgesine gidelim.
Balkanlara gerçekten hakimiyet kurmuş durumda.
Ege kıyılarındayız. Hani Antalya ile yarışacak seviyede olan şehirlerden birisi.
İzmir'in bahanesi Antalya kadar kışın direkt uçuşların olmaması. Bu bir bahane bence.
Antalya ile birlikte Alanya ön planda.
Antalya gerçekten potansiyelinin suyunu sıkıyor diyebilirim. Ve kendi fiyatlarıyla 12 ay boyunca hasta getirebiliyorlar.
Şimdi burada Kapadokya var, Kayseri var. Bize İstanbul kadar yine gelmiyorlar kaygısı Ankara'da da var.
Ankara kaliteyi satmalı. Dünyanın her yerinde başkentlerin bir kalite algısı vardır. Evet.
İnsanlar Amerika'dan kalkıp İstanbul'a, İstanbul'dan tekrar bir uçağa binip Samsun'a gidiyorlar. Şimdi Doğu ve Güneydoğu, bence bu ikisini birlikte ele alalım.
Evet.
Orta Doğu'ya aslında bir göz kırpmış durumda, onu söyleyebiliriz.
Evet.
Türkiye ile ilgili ne söylemek istersiniz peki?
Türkiye potansiyelinin çok başında markalaşan, fark yaratan, kaliteye oynayan firmalar başarılı olmaya devam ediyor. Kaliteye doğru döndükçe yeniden buradaki ivmenin yukarı doğru çıkacağına inanıyorum.
Lütfen yorum kısmına siz de biz de şu şehirdeyiz, sağlık turizmi yapıyoruz, burası popüler diyebilirsiniz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.